Bazen en yakın arkadaşınızla keyifli bir aktivite yapmak istersiniz. Ama bir türlü yapamazsınız. Bazen zamanlar uyuşmaz, bazen bir denizin zevki bir diğerine uymaz. Bazen de aranızda binlerce kilometre olur. Ben ve Eren ile de arkadaşlığımız üçüncüsü gibi. Ben Şanlıurfa'da yaşarken o İstanbul'da yaşıyor. Bu kadar uzak olunca da birlikte konuşmaktan ve oyun oynamaktan başka bir şey yapamıyoruz kolay kolay. Ha, çok şükür 21 Temmuz 2023 tarihinde ikimiz onun evinde buluştuk. Hatta yeni gelen bilgisayarını birlikte kurduk. Tabi oraya kısa süreli gittiğim için bir süre sonra Şanlıurfa'ya geri döndüm. Bir gün Eren bana A Way Out ile geldi. İndirmeye girince alıp oynayalım. Çok zevkli olur dedi. Ben de zaten oynamak istiyordum. Bu yüzden Eren'in teklifini kabul ettim. Ve bu büyük bir hataydı. Şaka şaka. Şu an bu ses kaydını Eren kırpıp düzenliyor. Ona küçük bir şaka yapmak istedim. Yani sizinle hiçbir alakası yok. Siz devam edebilirsiniz. Gerçeği söylemem gerekirse yaşadığım en iyi deneyimlerden biriydi. Gelin hikayeyle incelemeye başlayalım. Vincent ve Leo adına iki mahkum aynı hapishaneye düşerler. Hücreleri bile yan yanadır. Bir gün bir kavga sırasında tanışan bu ikili önce birbirlerinden pek haz etmezler. Fakat çıkan ikinci kavgada da birbirlerine yardım edince tanışırlar ve her ikisinin de Harvey adına bir kartel düşmanlık beslediklerini öğrenirler. Ve böylece ikisi çok yakın arkadaş olurlar. Önce birlikte hapisten kaçarlar. Birbirlerini aileleriyle tanıştırırlar. Birlikte oyunlar oynarlar ve bu dostlukları hiç aceleye getirilmeden inandırıcı bir şekilde gelişir. Hikayeyi spoiler olmadan bu şekilde özetleyebilirim sanırım. Şimdi spoilerlı kısma geçiş yapıyorum. Spoiler istemeyenler ekrandaki dakika ve saniyeyi atlayabilirler. Hadi. Bak canım, senin spoiler yemeni istemiyorum. Sen geç. Senin bunu arkadaşına deneyim etmen lazım. Geç, çabuk geç. Oyunun sonlarında Vincent ve Leo Harvey'i öldürüp elması alırlar ve uçağa binip Amerika'ya doğru yola çıkarlar. Vincent'ın eşiyle arası bozuktur ve bunu düzeltmek istemektedir. Leo da ona eşine bir mektup yazmasını tavsiye eder. Bu mektup işi Vincent'ın aklına yatar ve bir mektup yazar. Vincent mektubu yazdıktan bir müddet sonra Amerika'ya iniş yaparlar ve indikleri anda polisler etraflarını sarar. O anda öğreniriz ki Vincent aslında polistir ve Harvey'i öldürüp elmas almak için görevlendirilmiştir. Bu görevin sonunda da dostluk kurduğu Leo'yu tekrar polise teslim etmesi gerekmektedir. Bunu öğrenen Leo deliye döner ve Vincent'ı kaçırır. İkisi arasında bir çatışma çıkar. Leo uğradığı ihanetin ağırlığıyla Vincent'ı öldürmek istemektedir. Vincent ise kendini korumak için elinden geleni yapacaktır. İkisi yorulup silahlarını kaybedince yumruklaşmaya başlarlar ve işin sonunda Vincent silahı alıp Leo'yu öldürür. Onu öldürdükten sonra durumu ailesine açıklar ve sonra kendi evine dönüp eşiyle aralarını düzeltir. Oyunun sonu gerçekten çok etkileyiciydi. Oynadıktan sonra unutmanızın neredeyse imkansız olduğu sonlardan biriydi. Peki bu son laf etmeyeceğim anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Oyunun sonu ne kadar etkileyici olsa da benim sinirimi bozan hususlara da sahip. Oyunun sonunda ben şahsen Leo'yu öldürmek istemedim. Hatta silahı kapınca hemen sıkmadım.
Belki farklı bir cutscene girer diye bekledim ama olmadı. O cutscene hiçbir zaman girmedi. Ben de ne yapayım deyip Leo'yu vurdum. Fakat oyun bana öldürmeme gibi bir şans vermedi. İlle de öldüreceksin dedi. Böyle bir durumda ben suçluluk hissetmem gerekirken hissedemedim. Evet, bunun böyle olması etkileyici arttırmak içindi ama bana başka bir şans vermediği için çok küçük de olsa bir eksi alıyor benden. Bir de birçok yere Vincent'a kızıldığını gördüm. Ben ise Vincent'a gram kızmıyorum. Çünkü Vincent'ın yaptıkları kendi keyfi için değil, görev içindi. Ve şahsen görevde olan bir polis olsun, asker olsun yanındaki adamın kullanmasına kızmam ben. O yüzden burada Vincent'ın tarafındayım. Başka bir şey yapabilir miydi? Bence yapamazdı. Leo'yu ihanet etmemek için başka bir pilot tutabilir dedim en başta. Ama bu olmazdı. Çünkü hem polisler olaya çakardı hem de Vincent'ın parasının bir uçak ve pilot kiralamaya yeteceğini sanmıyorum. Onu Meksika'da da bırakabilirdi ama yine problem çıkardı. Çünkü Leo'nun ailesi falan Amerika'da. Bu durumda da pilot işe çakardı ve yine başarısızlıkla sonuçlanırdı. Yani ne olursa olsun Vincent Leo'yu Amerika'ya getirmek zorundaydı. Öldürmek zorunda mıydı peki? Kesinlikle öldürmek zorunda değildi. Ayağına ya da başka bir uzvuna sıkarak etkisiz hale getirip ondan sonra hapse tıkabilirdi. Maalesef öldürdü. Oyunun sonunda ölecek kişiyi de oyuncu karar veriyor. Eğer Vincent oynayan oyuncu daha iyi oynarsa Leo, Leo'yu oynayan oyuncu daha iyi oynarsa Vincent ölüyor. Yukarıda biraz finale dokundurmuş olabilirim. Ama bu hikayeyi sevmediğim anlamına gelmesin. Hikayeyi gerçekten çok sevdim. Karakter gelişimlerini, olay örgüsünü, diyaloglarını, ara sahnelerini falan çok beğendim. Gerçekten bir başyapıt. Şimdi geçelim oynanışa. Şayet oyunu oynamadıysanız ve oyunu oynamayı planlıyorsanız size şu konuda uyarmalıyım. Eğer aklınızda ben bu oyunu alırım agam da vura vura sıka sıka giderim diyorsanız demeyin. Bu öyle bir oyun değil. Hatta şöyle söyleyeyim. Oyunun sadece son 1 saatine silahlı çatışmaya giriyorsunuz. Peki geri kalan 5 saatte ne yapıyorsunuz? Çeşit çeşit oynanış sekanslarına giriyorsunuz. Yeri geldi mi bulmaca çözüyorsunuz. Yeri geldi mi polisten kaçıyorsunuz. Yeri geldi mi sandal kullanıyorsunuz. Araba sürüyorsunuz, basketbol oynuyorsunuz. Ya daha sayamayacağım bir sürü şey yapıyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim. Oyunun silahlı çatışma kısımları en kötü kısımları. Vuruş hissi kötü. Silah kullanımı da pek iyi değil. Ama ondan önceki çeşitlilik bunu görmezden gelmem yetecek kadar kaliteli. Gelelim teknik tarafa. Grafikler çok iyi olmasa da kötü de değil. Oyun bölünmüş ekran biçiminde oynandığı için aynı yeri iki kere işlemesi gerekiyor ve yapımcılar da oyunu iyi optimize edebilmek için grafiklerden feragat etmişler. Optimizasyon da iyi bu arada. Kasma donma yaşamadım kolay kolay. Evet, bu incelemede çok bir şeyden bahsetmedim. Farkındayım. Çünkü A Way Out bir oyundan ziyade bir deneyim.
Ve bu deneyimi en kaliteli biçimde yaşamak istiyorsanız yanınıza en yakın arkadaşınızı almanızda fayda var. Discord'dan rastgele bir sunucudan rastgele bir insan ile oynamak sizlere gerçekten sevdiğiniz, yeri geldi mi onun için her şeyi yapabileceğiniz bir dostunuzla oynamanın zevkinin binde birini yaşatmayacaktır. A Way Out aslında kendisiyle beraber oynadığınız kişinin de sizin için ne kadar değerli olmasına bağlı olarak güzelleşen bir oyun. Ve benim A Way Out'a puanım 1 litre. Hadi görüşürüz.